Bir kez daha iyi geceler. Sıra dışı kaldığı yerden tüm sıra dışılığıyla devam ediyor. Stüdyo konuklarım Profesör Doktor Ahmet Maranki, kozmik bilimci, aynı zamanda araştırmacı, yazar, gazeteci, düşünür Mehmet Ali Bulut. Efendim bir kez daha hoş geldiniz diyelim. Foton kuşağını konuşuyoruz. Foton kuşağı nedir? Dünya 2012'de foton kuşağına girecek. Televizyonunu yeni açanlar için tekrarlayalım. Dünya 2012'de foton kuşağına girecek. Üçüncü boyuttan tüm yaşam üçüncü boyuttan beşinci boyuta geçecek. İnsanlar birbirlerinin düşüncelerini okuyabilecekler, algılayabilecekler ve herkes birbirinin ne düşündüğünü anlayacak. Hastalıklar ortadan kalkacak vesaire. İşte bu bir teori. Bu teorinin dayanaklarını konuşuyoruz, olabilirliklerini konuşuyoruz. Kaldığımız yerden devam edelim. Yalnız bir soru var. Cihat Toprak'ın bir sorusu. Programımızı zevkle izliyorum diyor. Hocama bir sorum var. 2012 hadislerde bahsedilen Mehdi Aleyhisselam gibi gelmesi gibi konularla alakalı olabilir mi diyor. Yine benzer soru var. 5. boyutta tam olarak neler var diyor bir başka Özgür Duru adlı seyircimiz. Sorulara devam ederiz. Şimdi buyurun.
Evet, estağfurullah.
2012'de ne olacak?
Şimdi 2012 isterseniz birilerinin yazdığı gibi değil de Johnny böyle yazmış. Bir de Ahmet Marankiler, Türk bilim adamları neler düşünüyor, ne yapmış.
Ne yazmışlar?
Bu Johnny'leri bırakalım. Bunların dediğiyle hiçbir şey gerçekleşmiyor ama şu bir gerçek. Ben Amerika'da doktora üstü yaptığımda, Kentucky Üniversitesi'nde gen araştırmaları yaptığımda Nevada'ya gittim ve Ant Dağları'nda işte 51. bölge dediğimiz bölgede söylediğiniz gibi her hayvandan, her bitkiden numunelerle sanki dünya bir gün yok olacak da bir sıkıntı olacak. Bunların karşısında tedbirlerini alan bir dünya var. Bir kere izleyicilerimiz bunu bilsinler. İşte tohumuyla, bitkiliyle, hayvanlarıyla sanki Nuh gibi bir hadise olursa bunu biz yapalım diye bu vakadır.
Nuh peygamberin yaptığı gibi.
İşte pek çok derin darbe gibi söylediğiniz gibi filmlerle de bunlar yavaş yavaş insanlara ya olursa diye bilinç antlarına bildirilir. Bir, hayır kötü değil, bunun olmasında büyük fayda var ama hakikati bilseler hiç bunlara gerek kalmayacak.
Kötü mü bu?
Bu kadar masraflara gerek yok. Dünyada çocuklar ölüyor, sıkıntılar var, açlık var, kıtlık var değil mi? Bir takım başka yerlere harcanabilir bu şeyler. İşte bu hakikatleri bilmeleri için de bu kainatın sahibine teslim olmaları lazım. Yani bu çok önemli. Burada ikinci hususu şöyle belirtmek istiyorum. 2012'de evet dediğimiz gibi bir şeyler olacak.
Yani Mehmet Ali Bey'in dediği gibi dünya bir aydınlanma sürecine girmiştir. Aziz dinleyicilerimiz, bir kere kozmik bilimi olarak ben 2005 yılındaki Yaşam Hayatı kitabımda şu konuştuklarımızın hepsini kaydettim ama adımız Ahmet olduğu için bunları dile getiremiyoruz. Bunların hepsi yazılmıştır, vardır. Bu aydınlanma kuşağına girilmiştir bakın. Ve bir dönüşüm başlamıştır. Dünya bu güneş patlamaları ve pek çok farklı ışımalarla insan hücrelerine tesir edilerek birilerinin yok olmasına, birilerinin de inkişaf etmesine, yani 4 boyuta 5 boyuta geçmelerine sebep olacaktır. 2. Üçüncüsü, peki bunlar nasıl olacak biz dünyevi gözle 3 boyutta baktığımızda? İşte dediğiniz gibi demin bir yıldızdan bahsettiniz değil mi? Dünyamıza yaklaşan gezegenler ve Mehmet Ali Bey'in de dile getirdiği gibi bilimin kabul ettiği bu Kur'an'da da asrın müçtehit ve müçtehit ve mücedditlerin de belirttiği gibi bir yıldız kümesi 2012 yılında dünyamıza en yakın seviyeden geçecek. Nedir bunun geçmesi? Bu yıldızda da bir takım enerji boyutları var. Düşünün dünyamızın içindeki yüz binlerce derecelik, işte 400-500 bin derecelik sıcaklıkları düşünün.
4000 derece.
Şimdi bu enerji geçeceği zaman dünyamıza büyük tesir yapacak. Ve bu geçiş sırasında da yine bir güneş tutulmaları söz konusu. Bakın, bütün bu şeylerin içinde nasıl 1999'da güneş tutulması olup da Türkiye'de 40 bin yaklaşık kişi ölüp de bu 40 bin ampul sönmesi demek nedir? Bu ampulün sönmesi lazımdı. Neden sönmesi lazım?
Depremi mi? 17 Ağustos depremini mi kastediyorsun?
Evet, onu kastediyorum. Bu güneş tutulmasında dünya bir enerjiden mahrum kalmıştır biliyorsunuz. Dolayısıyla o kadar enerji dünyadan gitmiştir diye kozmik bilim bu konulara bakıyor ve insanlığın da bunu böyle baktığı takdirde önündeki 2008'leri, 2011'i, 2015'teki, bakın siz dediniz ki 2000 ne olacak biliyor musunuz? İşte o güneşin geçiş tarihi, o yıldız kümesinin ne zaman Mordax geçiyor biliyorsunuz dünyada. Belli bir dönemde dünyamızdan geçen bir yıldız kümeleri bütün gezegenleriyle beraber dünyamıza en yakın seviyeden geçecek. Ve bu arada yine bir güneş tutulması var. Ve bu güneş tutulması neticesinde de dünyamızda çok büyük bir enerji değişiklikleri olacaktır. Bakın 20 Mart. 2015'te yine bir güneş tutulması vardır. En yüksek bir güneş tutulmasının dünyada izleneceği bir dönemdir bakın yine. Yine burada büyük bir enerji dengeleri, yani hem şarjlama hem değiştirme noktaları olacaktır. Şimdi bu ölümler nasıldır? Her zaman böyle mi olmalıdır? Değil. İşte 2012'de geçen bu gezegenleri <coughs> ve olan güneş tutulmalarının mutlaka bilim adamlarınca çok iyi izlenmesi lazım. Peki ne yapacak insan bazında? Bitkilere, hayvanlara, toprağımıza ve bunların DNA'larına kadar tesir edecek. İnsanımıza, hücremize tesir edecek. Öyle tesir edecek ki bu hücreler artık kötü düşünen biri Sizin dediğiniz gibi düşünemeyecek duruma gelecek. Biliyorsunuz hücreler bu şekilde kasılıp gevşerler ve bir enerji yayarlar. İğne ucu kadar yerde işte bir 20, 30, 40 milyon hücre düşündüğünüzde bunlar bir açılıp kapalamaları rezonans etki yaptığından büyük bir enerji oluşturur. Bizler canlanırız, görürüz, saçımız dökülmez, hastalanmayız. İşte bunları o foton, o ışık, kaynağını da söylüyoruz işte. Bu ışık, güneş patlamaları ve gezegenlerden gelen etrafındaki enerji kümeleri dünyamıza direkt tesir ederek ve bunların yaydığı magnetik alanlar hücrelerimizi tetiklediği için bazı kişiler belki de bir ölüm sürecine girecek, bazıları da aydınlanma seviyesine girecektir. İşte aydınlık ve karanlık burada böyle ortaya çıkacaktır. Yani 2008'de başlayan Şubat ayında bana ve bizim kozmik bilime göre ki 11 merkezde dünyada beraber çalışıyoruz. Bu patlamalar neticesinde dünyamıza tesir eden ışıklarla hücrelerimize direkt tesir olacak ve bir gün yaratıcı kitaplara ben daha girmiyorum. Orası çok derin. Gireceğiz, uçu açık bir program. Çok derin. Yani şunu burada söylemek istiyorum. Tünelin ucu kıyamete kadar belirlenmiştir. İnsanlar bir tereddüte gidip dağların altına, yer altılara, Antarktika'ya, Kuzey Kutbu'nda, yer altında mağaralara gerek yok. Ama aklı gözüne inenler bunları yapıyorlar bakın. Fakat bir toplum var bunlardan haberi olmayan. Amerikalılar tedbirini alıyor. Ruslar almış, 14 sene o bölgede kaldım, görüyorum. Fransa hakeza, İsrail çok ciddi çalışmaların içinde uzaya yerleşelim, işte Mars'ta hayat bulalım, Ay'a gidelim derken Türk Anadolu'sunda bu necip millet bunlardan bir haber, televolelerle hayatını böyle taklitli bir bilimle sürdürmeye çalışıyor. Suni gündemlerle tüketim toplumu yapılıyoruz. Bu da yine işte bunlar olacak ki o ışınlar insanımıza ve hücremize tesir ederek üç boyutta doğacak, evlenecek, yiyecek, doğuracak, ölecek. Böyle bir grup var. Bunun dışında nereden geldik, nereye gidiyoruz? Bu kainatın sahibi nerede? Bu galaktikalar, bu samanyolları ben konferanslarımda sunuyorum. Mikrokozmosdan makrokozmosa 10 üzeri 16 çıkarıyorum insanları, ufkunu açıyorum. Bunların hepsi var. Hücrenin içindeki 16 derinlikle yukarıya gidilişte ilk altılarda hep aynıdır.
Dibe doğru.
Neden? Burada şunu anlıyoruz. İnsanlık şunu anlamalı. Bu kainatın bir sahibi var, vahit bir güç var. Her şey onun kontrolü altında. Onun bildirdiği programa göre hareket etmemiz lazım. Etmeyenler işte bu foton kuşağı dediğiniz bu kuşağın içinde aydınlanma sürecinde birileri belli bir ışığa dayanamayarak yok olacaklar. Bu yok olma illa depremle olabilir, hastalıklarla olabilir, trafik kazalarıyla olabilir. İşte her gün doktora gider, ilaçlarla kendini yok edebilir, intihar edebilir. Aydınlanmak isteyenler de farklı bir konumda.
Kainat eczanesinden, hayvanattan, nebatattan, bitkilerden istifade ederek, sağlıklı, mutlu yaşayarak fiziki durumlarını ve ruhani boyutta da yaratıcının emirlerini yaparak, yasaklarından kaçırarak 5 boyuta doğru yükselebilirler. Yani illa bunun bir zamana gerek yok. Biz bugün 5 boyutta yaşıyoruz Sayın Güler. Bunlar var. Görüyoruz insanları. Yani niçin bunu illa bir tarih beklemek lazım? Birileri için o tarih o zaman gelecektir. Zaten çağlar boyunca yaratıcının emirlerini yapan, bugünkü manada dinleyicilerimiz anlasın diye diyorum, belli bir boyutu aşabilen, 3 boyutun üstünde yaşayan, bir Eflatun, bir Sokrat, bir peygamberler, bir büyük buluş yapan insanlar, bir Einstein mesela acaba bu seviyeleri yakalamış mıdır? İşte bunlar vardır ama bunları anlatan programlar yapılmadığı için bu 2006'lar, 2012'ler, 2015'ler beklenmektedir. Tünel ucu görülmüştür. Kur'an'da belirtilen, bütün mistik inançlarda belirtilen o emniyet içinde tamamen dediğiniz gibi insanlara baktığınızda şakra, bu insanlar da Türkiye'de 60-70 milyonda şakrayı bilen 1 milyon insan vardır. O da dünyada yaptığımız 200 konferansın 100'ü Türkiye'de de ilk defa şakrayı beden